Hocam, obezitenin tedavisinde en sık kullandığınız yöntemler nelerdir ve hastaya uygun yöntemi nasıl belirliyorsunuz?
En sık kullandığımız yöntemler mide balonu, tüp mide ameliyatı ve gastrik bypass ameliyatı. Hastaya uygun yöntemi seçerken ilk kriterimiz beden kitle endeksi. Eğer beden kitle endeksi otuz beşin üzerinde ise cerrahi yani ameliyatlı çözümler. Eğer beden kitle endeksi otuz beşin altındaysa o zaman da ameliyatsız yani mide balonu yöntemini tercih ediyoruz. Mide balonu yöntemi endoskopik veyahut da yutulabilen mide balonu şeklinde yapılabilir. Gıda alımını azaltır, kalori açığı oluşturur. Bu sayede zayıflama olur. Cerrahi yöntemlerin seçimine gelince de ameliyat öncesi yapacağımız check-up testlerindeki kan tahlilleri, endoskopi, ultrason ve kişinin mevcut hastalıkları göz önüne alınarak tüp mide veyahut da gastrik bypass ameliyatına karar veriyoruz. Tüp mide ameliyatı kısıtlayıcı bir ameliyattır. Gıda girişini azaltır, kalori açığı oluşturur. Gastrik bypass ameliyatı hem mide hacmini azaltır hem de bir miktar emilim bozar. Bu sayede yine kalori açığı oluşur ve zayıflama elde edilir.